Video izliyor musunuz? Ben göremiyorum.
Evet izliyoruz.
Evet, videoyu izliyoruz. Bir şey yok şu anda
Saçını öne atıyor.
Bu sadece bir tanesi.
yüzünde.
Yani bunun gerçekten çok daha güzelleri var. Yani gerçekten söylüyorum. Ben Ayşe'yi sevdim. Ben kız arkadaşımı gerçekten sevdim. İnsanlar beni ne kadar uyarsalar da, insanlar eski sevgilisinin tweetleri şu an hani bilmiyorum yayına veriyor musunuz? Verirseniz gerçekten çok mutlu olurum.
Yok.
Çünkü onların önemi şu. Tarih önemli. Tarih önemli. Yani çocuk medyum falan değilse, ileriyi göremiyorsa gerçekten tecrübesinden dolayı attığı tweetler bu.
Verebileceklerimizi getirebiliriz arkadaşlar.
Evet.
O tweetlerden bazılarını
Yani
Orada da Ayşe'yi kötülüyor ve yakında onların yaşadıklarını senin de başına geleceğini konusunda uyarıyor.
getirebiliriz. Evet.
ama uyardığı konular şu. Evime geliniyor, kapıma geliniyor, intiharla tehdit ediliyorum, tehdit ediliyorum. Yani böyle konuşmalar, yani uyarılan şeyler bu kadar mı tutar? Yani ben aynı şeyleri yaşadım. Ben ama konduramadım. O gün inanmadım. Dedim ki bu kadar dedim maddi durumu iyi olan, Fransa'da çalışan, annesi İsrail'de, babası böyle. Hani bir şekilde dedim bu, ya dedim böyle bir şey yok herhalde dedim. Cevap vermediği için kıskançlık yapan biri dedim. Böyle geçti.
Batuhan peki ailesinin görevleri çok havalı yerlerde. Onların doğru çıkmadığı bilgisine nasıl ulaştın?
Ne yazık ki bir TikTok hesabından. Engellemeyi unutmuşlar beni. Engellemişler daha doğrusu. Ben bir arkadaşımın hesabından annesinin hesabına bakınca ne yazık ki bütün her şeyin komple yalan olduğunu birazcık stalk yaparak öğrendim yani.
Yalan.
Ya insanlar böyle şeyleri bulaşabilirler.
Neymiş peki? İşin aslı neymiş peki?
Gerçek mi?
İşin aslı neymiş?
İşin aslı anlatılanla hiçbir alakası olmayan, hiçbir alakası olmayan bir hayat. Sadece kendisi kendini bu hayattan kurtarmış bir şekilde. Nasıl kurtarıldığını, nereden bir şekilde gelir sahibi oldu asla bilmiyorum. Kendisi zaten bilmiyorum yani, asla bilmiyorum.
Batuhan, bir şey merak ediyorum çok.
Şimdi ben şeye de gelelim. Hani bu son olaya gelirsek, hani çünkü siz dün yayında ben ne yazık ki dinlerken birazcık üzüldüm.
Batuhan.
Aha.
Bu olay sırasında nasıl video çekmek aklına gelir?
Evet, evet.
Nerede neyi çekecek? Bu soruyu bana sorarsanız çok mutlu olurum.
Evet, onu soralım sana.
Neden?
Neden video çektiniz her anınızda, bu kavga anlarında bile?
Siz ben 4 aydır tehditle yaşıyorum. Ya bu kızla gerçekten evlenecektim ve hayatımı esir yapacaktım. Özgürlüğüm bitecekti. Veya da gerçekten bugün bu olayların yaşanmasını ben 4 aydır bekliyorum, biliyor musunuz? Olayın konusu şiddet değil. Bu olmasa Twitter'da TT olduğum, antilerimin yoğun olarak bir konuda yoğunlaştığı bir konudan sürekli bir şekilde benim Batuhan sen böylesin, bunu tweet atacağım. Ya biz seninle kavga ediyoruz, sen niye tweet atıyorsun? Ne alaka bu dediğim zaman zaten olay hep buralara bağlanıyordu. Benim bir gün kendimi kanıtlayacak bir tek, benim evimde kaç kere intihar edilmekle ben tehdit edildim. Benim evim kapıları kilitlendi. Penceresi açıldı. Ben kapıyı kırdım. Buraya gel yapma dedim. Kaç kere ya bir insan, normal bir insanın aklına şöyle bir şey gelir mi gecenin bir saatinde evden çıkarken? Batuhan şimdi ben bir yerde intihar edeceğim ve mektubuma da seni yazacağım. Şimdi ben bu kızı nasıl salayım evden? Nasıl, ne yapma, ne misiniz dedim mesela polise. Ben bu durumda ne yapabilirim? Mesela son güne gelelim. Son güne gelelim. Son gün tabii ki ilişkimiz sırasında tartışmalar oluyor ve bir şekilde büyüyor. Hani büyümesinde de sıkıntı yok. Ama konu buralara gelince artık benim elim kolum bağlanıyor. En son ona çektiğim videoyu da biliyorum. Kendi evimdeyim. Şimdi kadına şiddet olsa, hani bir şey kadına şiddet olsa ben onun evine giderim. Ben onun kapısını yumruklarım. Ben otoparkında gizli bir şekilde 5 dakika 10 dakika boyunca karanlıklarda beklerim. Ama evine gelinen benim. Kapısı yumruklanan benim. Şimdi mesela evin içinde darp edildim diyor. Evin içinde darp edilse otoparktaki hali nasıl bu kadar iyi bir şekilde oluyor? Yani komple yalan. Her şey yalan. Ya zaten yalan konusunda iyi olmasa zaten bir şekilde beni zaten kandıramaz. Şimdi evin içinde darp edildiğim dediği şey, evin içinde darp edilen bir insan kapıdan içeri yumruklanarak niye içeri girmiş? Kapıyı yumrukladığı videoyu biliyor musun?
Evet, şu an ekranda.
Evet evet, şu anda ekranda.
Kapıyı yumrukladığı videoda içeri girmeye çalışıyor. Andolsun diyor, geleceğim diyor, bir daha geleceğim diyor. Kapıyı açmıyorum. Şimdi içeride darp edilen bir kadın neden içeri girmeye çalışsın? Neden içeri girmeye çalışsın? Hadi onu geçtim. Son videoda bir tane videoda diyor ki madem kapıyı açmıyorsun arabanı parçalamaya iniyorum diyor. Şimdi arabam benim otoparkta. Otoparkta aşağı iniyorum. Otoparkta aşağı iniyorum. Bir şekilde dur diyorum. Yapma etme diyorum. Ama olay bir şekilde kameraların önünde benim darp edilme, arabama zarar verdi. Arabamı çizdi. Arabama tekmeledi. Şimdi ben dur dedikçe, hani dur dedikçe üstüme gelen ve saldıran bir insan var. Videoda gördüğünüz şeyin 25 dakikası var. Ve ben sadece darp edildim. Şimdi ben ne yapmalıydım? Ben ne yapmalıydım?
Sen bu kıza bir karşılık verdin mi peki? Elini kaldırdın mı?
Karşılık nasıl vermiş olabilirim? Zaten oradan sonra hep beraber çıktık.
Hayır, ilişkiniz boyunca
Zaten görüntüleri var. Bu görüntüler zaten çıktığı zaman
Ya da ilişkiniz boyunca da diyebiliriz.
Batuhan, ilişkiniz boyunca ittin mi, tokat at, yani şiddete neden olacak?
El kaldırdın mı?
ben asla, asla bu iddiaların hepsi asılsızdır. Ben kendimi savundum her zaman. Her zaman kendimi savundum. Çünkü benim şiddetle çözebileceğim bir şey yok. Beni tanıyan zaten tanıyor. Benim zaten Survivor'da da kanalınızdaki programa katıldığımda da her zaman söylediğim şey şu. Benimle konuşarak çözemeyeceğiniz bir problem olamaz. Ben zaten konuşularak çözebilecek bir insanım. Benim dinlemem de, hitap etme şeklim de gayet de yerindedir. Ama şimdi olay,
Sen şiddet gördün mü? Yani bu boynun falan çizik fiziki anlamda.
benim 2 tane darp raporum var. Tabii ki gördüğüm şey, videolarda gördüğünüz şey yüzünden benim hala boynumda bir ay geçmesine rağmen benim boynumda hala iz var. Ben göz önünde bir insanım. Ben bugünden sonra düğüne gittim. Bütün arkadaşlarım gördüler kocaman yara izi. O gördüğünüz şey normal bir çizik değil.
Ve şu anda gerçekten 1,5 ay geçmesi ama boynunda hala izi var.
Batuhan, şu an ne durumdasınız? Ayşe'yi engellemişsindir. Sana ulaşmaya çalışıyor mu? Ne yap?
Şimdi sıkıntı şu, ben bu olaydan sonra uzaklaştırma kararı aldırdım. Hatta birbirimizden uzaklaştırma kararı aldırdık. Ama uzaklaştırma kararından sonra ona tek bir mesajım, ona tek bir aramam, tek bir evine gitmem söz konusu bile olmasa da benim evimde misafirlerim varken benim kapım yumruklanmaya devam ediyordu 3 gün önceye kadar.
3 gün önceye kadar.
Şimdi ben size 3 gün önceye kadar kapım yumruklanmaya devam ediyordu. Otoparkta yöneticimin konuştuğu şey şu. Biz diyor içeri almıyoruz. Otoparktan araba girerken içeri giriyor. Ve yangın merdiveninde duruyor. Ben kendi evime gidemez oldum. Benim evime misafirlerim gelemez oldu. Bizim evde, yani benim evimde bir şekilde arkadaşlarım var, kalabalık bir grubum var. İçeri girdiğim zaman sen kimlesin diye birden kapımı yumruklanmak zorunda kalıyorum. Ben şimdi ne yapayım? Yani bu olaylar onun anlatıldığı gibi bir şey olsa, takıntılı taraf ya da şiddet yanlısı taraf ben olsam bu görüntüleri o paylaşırdı. Derdi ki benim kapıma geliyor, benim kapım yumruklanıyor, benim evime geliniyor. Ya benim evime bir insan gelip de nasıl yani gülü oynaya çıkarken kapı görüntüleri olabilir? Sen darp edildin bir yerden nasıl zıplaya zıplaya mutlu bir şekilde çıkabiliyorsun? Böyle bir şey olabilir mi? Ya ben ne yazık ki göz önünde olan bir insanım. Bir şekilde bunun tuzağına düştüm. Yani bu konuyla kendimi bir şekilde
Bir şey merak ediyorum.
yani bu konuya gerçekten kendimi düşürmem. Üzüldüm ilk başta ama şu an üzülmedim. Çünkü 3 ay önce üzüldüm. Dedim ki ben kopamayacağım. Olmayacak dedim. Yani başka türlüsü yok bu işin.
Korktum.
Ben tehditlerle bir şekilde devam edecektim yaşamaya. Ya böyle devam edecektim. Ya da bir gün bu olaylar patlayacaktı. Ben bir iftiraya denk gelecektim. Ve iftira da işte bu. Bu şekilde.
Batuhan, bir şey sorabilir miyim? Yelda ben bu arada bir şey soracağım.
Merhabalar.
Öncelikle gerçekten her iki taraftan da çok talihsiz ama çok net anlaşılır bir şey var. Onu sonrasında söyleyeceğim. En başında dedin ki zorunlu bir ilişki içine girdim.
Sevgili olmak zorunda kaldık.
Sevgili olmak, evet olmak zorunda kaldık.
Zorunda kaldık.
Evet.
Orayı biraz açar mısın? Ne oldu da zorunluluk?
Sanki silah zoruyla değil mi?
Yani çünkü kimse kimse...
Şimdi benim en az her hafta en az 2 kere, 3 kere ben TT olan bir insanım.
Evet.
Gerek katıldığım yarışmalar, gerek şu ana kadar 15 yıldır oyunculuk yapmamdan dolayı destekleyenlerimden Allah hepsinden razı olsun. Yani büyük bir kitlem var. Ve beni gerçekten çok seviyorlar ve benimle ilgili bir haberi bulmama ihtimalleri yok. Saniyesinde bulurlar.
Evet.
Kimin beni paylaştığının bir önemi yok. Gerçekten hepsinden Allah razı olsun. Gerçekten beni çok seviyorlar. Gerçekten beni çok iyi destekliyorlar. O gün biz bir konsere gittiğimizde ben onunla beraber bir tane video çektim ama videoyu daha çekerken yakın arkadaşlarım attım.
Evet. Tanımıyorsun ama değil mi sen? O video çekilirken tanımıyorsun. Senin hayranlarından ya da fanlarından birisi.
Yok hayır şey değil, yanlış anladınız. Benim kız arkadaşım fanlarımdan biri değil.
Ha değil. Okey. Tamam.
Şimdi olay şu, hayır siz yanlış anlamışsınız.
Tamam.
Ben onunla çektiğim videoyu özel yakın arkadaşlarıma attım ki daha hani birbirimizi duyurmayalım, hani birbirimizi biraz tanıyalım anlamında.
Ha o anlamda okey.
Ama o ertesi günü ben yanlışlıkla normal story attım. Birazcık kaldı, ondan sonra fark ettim, sildim dediği anda biz zaten Twitter'da TT olduk. Batuhan'ın yeni sevgilisi, Batuhan'ın sevgilisi, Batuhan'ın işte yeni sevgilisi. Yani bir şekilde herkes ailem arıyor. Twitter'da
Oradan sen aslında ilişkiye sahiplendin, sahip çıktın
Anladım.
ben ilişkiyi ondan sonra sahiplendim.
ilişkine.
Dedim ki zaten bir şekilde açıkladı bana.
Evet.
Hani işi, gücü, ailesi vesaire. Hani neden olmasın, hani neden olmasın, birbirimize neden şans vermiyorum? Zaten ben de yani hem hoşlanmıştım hem de sevmiştim. Neden tanıma aşamasına gelmeyeyim? Dedim ki önce sevgili olalım ama ondan sonra ne yazık ki durumlar çok değişti. Aldatıldığım bir ilişkide sırf tehdit üzerine devam etmek zorunda kaldım. Ki aldatılmamın nasıl bir aldatılma olduğunu siz burada haber yaptınız zaten.
Evet.
Ama bir şekilde susmak zorunda kaldım. Barışmazsam tehdit edildim. Bunu yapmazsam yine tehdit.
Ya şimdi Batuhan
Benim